Efendim. Bugün borsamızın açılış gongu teknoloji sektörünün öncü firmalarından MİA Teknoloji A Ş için çalacak. Borsa İstanbul A Ş Genel Müdürü Sayın Korkmaz Ergun Beyefendi. Buyurun efendim, sahneye alalım sizi. MİA Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Gökhan Beltekin. Buyurun efendim, siz de gelin lütfen. MİA Teknoloji Yönetim Kurulu Üyesi Sayın İhsan Ünal. MİA Teknoloji Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Mehmet Cengiz Bağmancı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
MİA Teknoloji halka arzında yaklaşık yüz doksan sekiz milyon T L tutar ile ve yüz doksan yedi bin yatırımcıya gerçekleştirdiği satış ile çok başarılı bir halka arz gerçekleştirmiştir. Bu halka arzdan elde ettiği geliri yine büyümeye, Ar Ge'ye, yatırıma, yazılım geliştirmeye aktaracak olması sermaye piyasalarının temel misyonu ile de örtüşmektedir. Sermaye piyasalarının temel misyonu büyümeye ve reel ekonomi şirketlerine kaynak aktarma, diğer yandan yatırımcılara tasarruflarını değerlendirebilecekleri alanlar oluşturmaya dayanmaktadır. Bu anlamda biz de Borsa İstanbul olarak şirketlerimizi yeni ihraçlarla, yeni halka arzlarla, yatırımcılarla buluşturmaya devam edeceğiz. Yine yatırımcılarımıza yatırımlarını, tasarruflarını değerlendirebilecekleri alanlar olmak üzere yeni finansal hizmetler ve ürünler sunmaya devam edeceğiz.
Bugüne kadar e, tabii haliyle e, kaynaklarımızla ve iş geliştirme yöntemlerimizle çalıştık. E, Bundan sonra sermaye piyasalarının bir organizasyon, bir kurumuna bağlı olarak e, daha güçlü, daha e, etkin ve daha e, katma değerli projeler üreterek e, yolumuza ilerlemeyi istiyoruz. E, teknoloji, katma değerli teknoloji ve proje üretmek e, MİA Teknoloji'nin kaslarında ve D N A'sında var. Bunlar artarak, devam ederek ve daha güçlü bir şekilde ilerleyecektir. Bundan sonra bize düşen asli görev, bundan sonra bizim şirketimize ortak olan sermaye piyasası ortaklarımızın da güvenini sağlayarak ve ilerleterek daha iyi, daha büyük projelerle gelirler elde etmek ve ülkemize daha katma değerli projeler sağlamak. Teşekkür ediyorum.
Ee, şirket sermayemizin yüzde otuz iki nokta sekizlik bir kısmını halka arza açtık. Ee, yüz doksan sekiz milyon T L'lik bir e, halka arzdı. Bu bize gurur verici bir rakamdı. E, katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. E, katılımları için de e, onların güveni sarsmayacağımızı inşallah taahhüt ediyoruz. <laughs> E, tabii daha farklı bir dünya bizi bekliyor. Bunun farkındayız. E, burada daha profesyonel ve daha etkin e, var olmamız gerekiyor. Sadece kendi Türkiye pazarında değil, yurt dışı pazarında da. Zaten asıl hedefimiz yurt dışı pazarlarda çalışmalar yapmak. Buna yönelik yapılması gereken tabii temel şey katma değerli ve kalıcı, e, niş dediğimiz e, özellikle e, benzersiz ürünler ve hizmetler üretmeye yönelik hizmetler yapmaya devam etmek istiyoruz. Patentleri, faydalı modelleri artan bir şirket olmak istiyoruz. Kalite sertifikasyon süreçlerini daha iyi oturtarak e, kalıcılığını ve uzun vadeli projeler üretmeyi e, hedefleyen bir şirket olarak devam etmeye çalışıyoruz.